I'm not trying to slow down. You know I've always been wanting to change. And you and I are feeling just right now. 'Cause halfway is right where I wanna stay. But I can see what's going on in your mind. And I've made up mine. I know just how to act to make you fall for me. I know just where I'm at.
Selamlar. Saçlarımı nasıl dalgalı, hatta nasıl kıvırcık yaptığımı göstereceğim size bugün. Çok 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 kolay bir yöntem. Ama daha önce yüzüme bir şeyler <laughs> süreyim ki birazcık daha düzgün gözükebileyim adına yüzüme kapatıcı ve lip balm sürüyorum. Önüme bir tane havlu alıyorum önce çünkü saçlarımız dökülmesin. <laughs> Saçlarımı öne atıyorum ve saçlarımı kendi içinde sıkıyorum. Burada bunu uzun bir süre yapıyorum. Çünkü o şeklini ilk önce veriyorum kendi ellerimle. Bunu kremle yaptığımızda krem ilk önce yapışıyor ve hoş olmuyor yani. İyi olmuyor. Saçlarımızın arkasını da yapmayı unutmayalım. Çünkü oralarda düz kalırsa güzel olmaz yani şekillenmesi. Arkalar çok unutuluyor. Ben de başlarda unutuyordum. Ama gittikçe alışıyor yani eliniz. Ve daha çok kolaylaşıyor aslında yaptıkça. Hani burada uzun süre yaptığıma bakmayın, aslında video için çok daha fazla özendim. Hani normalde bu kadar uzun süre sıkmıyorum. <laughs> Ama yine de sıkıyorum yani. Sıkın. Ama tabii önlerime birazcık daha özen gösteriyorum. Oraları daha fazla sıkıştırıyorum ellerimle. Bu önemli. Saçın önü güzel olmazsa çünkü saç da pek bir şeye benzemez yani <laughs> bence. En azından ben öyle düşünüyorum.
Şimdi asıl önemli yere geliyoruz. Burada ben Elidor'un belirgin bukleler bu saç kremini kullanıyorum. Bir de bu saçı yaparken en önemli noktalardan bir tanesi bu kremden kesinlikle azalmamak. Benim saçım ne uzun ne de çok hani fazla hacimli. Ama yine de bayağı bir fazla aldım gördüğünüz üzere. Ama ben yine de bunun hepsini kullanacağım. Sadece yarısını bir kenara ayırdım. Çünkü eğer hepsini bir anda sürersem o krem saçımda yani kalıp gibi kalır ve hiçbir işe yaramaz. Saçımız bu haldeyken, yani normal halindeyken saçı böyle sıkıştırırsak hani saç volümlü olmaz, böyle yapışık kalır suratınıza. O da hiç güzel gözükmez yani.
Muito beijos, muito beijos, I could
Ve elimdeki krem bittikçe yerdeki kremden birazcık daha alıp ekleme yapıyorum saçıma. Dediğim gibi fazla olması önemli burada kremin. Az olunca pek bir işe yaramıyor. Burada iyice saçı sıkıştırıyoruz kremle. Sıkıştırdık. Bir de ben saç havlusuyla aynı bu işlemi yapıyorum. Sıkıştırma işlemini. Bilmiyorum bunun <laughs> gerçekten şey mi ama bana daha kalıcı yapıyormuş gibi ve şeklini daha çok veriyormuş gibi geliyor. O nemini, suyunu falan alıyor ya havlu. Galiba o yüzden daha kalıcı olmasını sağlıyor ve daha buklelerin belirgin olmasını sağlıyor.
I'm having all of you tonight.
Şimdi sıra kurutma işleminde. Ben normal kurutma makinesi başlığı kullanmıyorum. Vigo kullanıyorum. Yani sonuçta bu iş için <laughs> yapılmış. Daha efektif olmasını sağlıyor tabii ki Vigo ile yapınca. Ama şöyle bir şey söyleyeyim ki normal başlıkla da kötü olmuyor. Yine bukleleriniz belirgin oluyor. Ama yine normal başlıkla yaparsanız da aşağıdan yukarıya doğru yapmanız lazım. Normal yaparsanız yine yeterli hacmi elde edemezsiniz eğer benim yaptığım gibi yapmazsanız. Yine suratınıza yapışık bir şey olur, kötü olur. Yani aslında <laughs> şöyle denilebilir ki işin sırrı her şeyi aşağıdan yukarıya doğru yapmak. Bu şekilde çok dolgunluğa ulaşabiliyorsunuz.
I'm having all of you tonight. I'm having all of you tonight.
Kurutma işlemi de bittikten sonra saçıma bu Elseve'in mucizevi yağını çok azıcık böyle nohut kadar alıp yine aynı şekilde bastırarak uyguluyorum. Yani anladığımız üzere önemli olan burada yine ikinci en önemli şeylerden bir tanesi de her şeyi bastırarak uygulamak. Bastırmak önemli arkadaşlar.
Şimdi burada isteğe bağlı iki farklı ürün göstereceğim size. Bir tanesi bu Nivea'nın saç köpüğü. Bu, hani normal bu işlemi yaparken de aslında bunu da kullanabilirsiniz. Bir de bu Nivea'nın bildiğimiz jölesi var. <laughs> Bu babamın. Ama ben bunu yazın kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü saçı ıslak gösteriyor. Islak göstermesini de yazları daha çok istiyorum yani. Kışın pek ıslak saçlı görüntü bana pek cazip gelmiyor açıkçası. O yüzden bu Nivea'nınkini kullanacağım bugün.
I'm having all of you tonight. Oh.
Parmağımızın arasında kalanları da ziyan etmiyoruz. Onları da kullanıyoruz. Ve son olarak böyle gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Benim saçlarım normalde dümdüzdür. Çalı süpürgesi gibidir. Kabarıktır. Çok korkunç bir saç tipim vardır. Güzel oldu bence.
Muito beijos, muito beijos agora. Muito beijos, muito beijos agora. I wanna bask.
Buyur.
Nasıl olmuş saçlarım?
Kıvır kıvır olmuş.
<laughs>
Güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş.
Videoya çektim.
Ama kurut onları.
Kuru zaten.
İyi. Kuruysa güzel.
<laughs> Bir tane öpücük. Oh bir de burada. Oh.
I'm having all of you tonight. I'm having all of you.
<laughs> Niye öyle baktın? <laughs> Niye bu kadar kötü baktın baba?
Kötü bakma, ne oynayıp duruyor. Pek sanmıyorum da.
Niye? Ha, dediği lafa bak. Ayıp baba. Ayıp dediğin yani. Söylediğin ayıp. Haberin olsun. Bir de şunlar yamuk bak. Bir de 20'likler alt dişlerimi kaydırdı. O yüzden yamuldu dişlerim bayağı bir. Düzgündü, yamuldu. Diş de önemli yani. Haksız mıyım?
Diş önemli canım.
Bak bütün dişlerim kaydı alttakiler.
Çok oynuyorsun da ondan kayıyordur belki.
Çok mu oynuyorum? <laughs> Ne?
Ha, olabilir.
Dişimle oynuyorum.
Olabilir.
Nasıl oynayacağım dişimle baba?
Niye oynamıyor mu dişine?
Yo, dişimle niye oynayayım ben? Hayatımda hiç yapmadığım iş.